Selam, ben Vlogger Balık. Kendin yap projelerim, çizim önerilerim, yoga videolarım ve diğer popüler içeriklerim Balık TV kanalımızda. İşte videomuz. Bugün Çizgeç'le birlikte sizlere bir dinozor türü olan Stegosaurus'un nasıl çizildiğini göstereceğiz. Ben de sizlere Stegosaurus hakkında birçok ilginç bilgi vereceğim. Çizgeç, dilersen bu kocaman dinozor türümüzü çizmeye başlayalım. Stegosaurus, bundan tam 155 milyon yıl önce yaşadığı kabul edilen otobur dinozor türüdür. Uzunlukları 8 metreye, ağırlıkları ise 2 ila 5 ton arasına kadar ulaşabilen Stegosaurus, çalı tipi alçak bitkilerle beslenirdi. Elbette dinozorlar çok uzun zamandır dünyamızda değiller. Ama kendi zamanlarında bu heybetli yaratıklar bütün dünyayı kaplıyorlardı. Çizgeç'in bize gösterdiği gibi Stegosaurus ortaya doğru yükselen bir sırta sahipti. Baş tarafı ve kuyruğuysa daha alçak bir seviyedeydi. Aynı zamanda yine çizimimizde de görebileceğiniz gibi sırtlarında iki sıra halinde uzanan ve bazılarının boyu 1 metreye kadar ulaşabilen kalkanları vardı. Bunlara levhalar da denir. Araştırmacılara göre bu kalkanların içinde kılcal damarlar bulunuyordu ve Stegosaurus bunlar sayesinde vücut ısısını dengeleyebiliyordu. Stegosaurus da pek çok otobur dinozor türü gibi vücut kütlesine oranla küçük bir beyne sahipti. Buna karşın bu sevimli dev hiç de savunmasız bir dinozor değildi. Sırtındaki levhaların bittiği yerde, yani kuyruğunun ucunda bir çift büyük dikeni vardı. Gerektiği zaman kuyruğunu savurarak kendini koruyabiliyordu. Stegosaurus özgün bir tür olarak ilk kez 1877'de Othniel Charles Marsh tarafından adlandırıldı. Adının anlamı ise çatı kertenkelesidir. Kuzey Amerika'da bulunan fosillere dayandırılan bu dinozor türünün başlangıçta iki ayak üzerinde durduğu sanılıyordu. Daha sonra ortaya çıkan bulgularla pek çok büyük otçul dinozor gibi Stegosaurus'un da dört ayak üzerinde hareket ettiği anlaşıldı.
Çizgeç'in harika çizimiyle bir kez daha görüyoruz ki bu kocaman ama hiç ürkütücü olmayan yaratık bugün bildiğimiz dünyaya oldukça uzak. Bizim tanıdığımız hayvanlara hiç benzemiyor. Ama unutmayalım ki milyonlarca yıl önce dünyada dinozorlar hakimdi ve bugün bizim yaşadığımız yerlerde onlar vardı. Bu güzel çizim önerisi için çok teşekkürler Çizgeç. Umarım siz de birlikte yaptığımız bu çizimden ve verdiğimiz bilgilerden çok keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın. Popüler videolarım için Balık TV'ye abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.